Benzerlikler neyle benzerlikler? Kod çözücüyle çoklayıcı çözücü diğer bir ismiydi bu. Demux'ın. Bu da neticede bir çözücü. Benzerlikleri var mıdır? Ee, evet. Benzerlikleri var. Ne var mesela? Benzerliklerimiz. Şöyle ikisini de doğruluk tablosunu karşımıza koyalım. Evet. DEMUX devremiz bire dörtlük. Burada ikiye dörtlük kod çözücü devremiz. Mesela arkadaşlar burada gördüğümüz üzere mesela Y sıfır aynı çıkışımız dört tane. Burada da dört tane. Burada Y sıfır, burada D sıfır demişiz. Burada bakınız şu şunu e, şu yetki girişini düşünmediğimizde, yani şu doğruluk tablosuyla karşılaştırdığımızda gördüğünüz üzere olası yeşil olanlar olası durumlarımız seçme girişiyle bunun dekoderin e, girişleri aynı değerleri verdiğimizde ne elde ediyoruz? Birinde arkadaşlar Demux'ta veri girişi neyse o aktarılıyor. Kod çözücüde ne oluyordu? Çıkışlardan bir tanesi bir oluyordu. Yani aynı çıkışlar Y sıfır, sıfır sıfırda D sıfır çıkışı ne oluyor? bir oluyor. Burada ne oluyor? Y sıfır çıkışı D girişi oluyor. Öyleyse ben buraya mesela çık buraya sıfır bağlar bir bağlarsam arkadaşlar buraya direkt lojik bir. O zaman bu buradan o çıkıyor. Bu madem D girişi. Burada D demişim, burada D, I demişim ama D olsun bu. D girişine ben burada bir verdiğim zaman o zaman şuralar bir olur. Bununla tıpkı tıpkısının aynısı olur. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar birini diğerinden yapmak mümkün mü? Evet, mümkündür.